Hele bakın hayına, çıkmış leylek avına. Kimse razı olmuyor ne düşerse payına. Doktor civanım, doktor doktor civanım, hemşire hanım, vur buna da bir iğne, sana kurban olayım. İşin gücün yokusa, dala veren çokusa, hastaya nazar değmiş cinci hoca okusa. Doktor civanım, doktor doktor civanım.
Ahmet Erçek.
Aç sesini kardeş.
Ahmet Erçek bu müzikle Jimmy Jeep Show.
Oynayacağım.
Hastasıyız dede.
Bilal Tavlak'la Bilal Tavlak'la falan filan. Falan filan.
Lokma! Ver o, lokma! Lok, lokma! Ver oğlum müziği!
Hazır mıyız?
Kardelen T V.
İşte bu yüzyılın en büyük buluşması. Daha yeni başladı bu aşkın duruşması. Bu gidişle zor biraz kavuşulması. Yine de kesme umut. İkimizden birisine suçu yıkacak kader. Kolay da olmayacak ama sıkı dur yeter. El alemin durumu bizden de beter. Bir bir kendini uyut. Daldığın rüyadan artık uyanır mısın? Bana müsaade artık desem
Hastasıyız dede.
Gelmemeliydik, belki de bu kadar sevmemeliydik. İyi kötü acıyordu, vücuda yetiyordu, kalp işi biliyordu, dinlemeliydik.
Kardelen T V.
Deli bir araya gelmemeliydi. Belki de bu kadar sevmemeliydi. İyi kötü atıyordu vücuda yetiyordu. Kalp işi biliyordu dinlemeliydi.
Türkiye'yi o- oynatan program.
Hastasıyız dede.
Bilal Tavlak'la Bilal Tavlak'la Falan filan. Falan filan.
Lokman, ver oğlum müziği.
Aç sesini kardeş, kardeş. O, oynayacağım, oynayacağım.
Daha yeni başlıyor bu aşkın duruşması. Bu gidişle zor biraz kavuşulması. Yine de kesme umut. İkimizden birisine suçu yıkacak kader. Kolay da olmayacak ama sıkı dur yeter. El alemin durumu bizden de beter. Diye diye kendini uyut. O da rüyadan artık.
Kardelen T V.
Uyanır mısın bana müsaade artık.
Hazır mıyız? Hazır mıyız?
Hastasıyız dede.
İki deli bir araya gelmemeliydi. Belki de bu kadar sevmemeliydi. İyi kötü atıyordu vücuda yetiyordu. Kalp işi biliyordu dinlemeliydi. İki deli bir araya gelmemeliydi. Belki de bu kadar sevmemeliydi. İyi kötü atıyordu vücuda yetiyordu. Kalp işi biliyordu dinlemeliydi.
Bilal Tavlak'la falan filan.
Kalp işi biliyordu başında. Vücuda
Bilal Tav Bil Bilal Bilal Bil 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 Bilal Bilal Tavlak'la Bilal Tavlak'la Falan filan.
Kalp işi biliyordu başında. Vücuda yetiyordu vücuda. Kalp işi biliyordu başında. İki deli bir araya gelmemeliydik. Belki de bu kadar sevmemeliydik. İyi kötü atıyordu vücuda yetiyordu. Kalp işi biliyordu dinlemeliydik. İki deli bir araya gelmemeliydik. Belki de bu kadar sevmemeliydik. İyi kötü atıyordu vücuda yetiyordu.
Vay vay.
Kalp İşi biliyorum.
Can Can! Ahmet nasıldı? İyi miydi?
Hastasıyız dede.
Efendim Anadolu'nun en yürekli kanalı Kardelen T V'de birlikteliğimiz devam ediyor sevgili izleyenler. Bir reklam vardı, ardından sizden gelenler. Ondan sonra göndermiş olduğunuz mesajlarla şimdi birlikteliğimize devam edeceğiz sevgili izleyenler. Tabii ki, tabii ki, tabii ki o zaman şöyle hemen kendimize böyle gelen mesajları değerlendirelim. Neler göndermişsiniz? Can? Ha, zabıtalar vardı aynen. Efendim Palandöken Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'ne de buradan selamlarımızı göndermiş olalım. Sevgili Dursun Ali Çınar, Dursun Ali Çınar ve ailesine, Metin Budak, Metin Budak abiye de buradan selamlarım, tüm Budaklara da yine selam olsun. Sevgili Mesut Erçek, ona sevgili Ayşe Alkan'a, Ali Kemal Alkan'a da buradan selam olsun. Ve Sebahattin Altuğ'a da selamlarımı, sevgilerimi göndermiş olayım. Gelen mesajlar İzmir Buca'dan Arife İlhan, Erzurum'a olan özlemimi arttırırsan demiş. Ee, az kaldı geleceğim inşallah, yeni ayakkabılarının güle güle giy demiş. Görür müsün sen izleyiciyi? Mahallebaşı pazarından aldım. İzmir anlamadım. Du- düşman ayağa bakar. Arife zaten düşman düşman. Aşkale'den Elif Irmak, Sudenaz ve Nisanur Kundul, kaynanamın gelinlerini babaannem Nursel Kundul ve Serpil Kundul'a gelsin, iyi yayınlar. Merhaba, ben Mehmet Ali, Serhat şehrinden Ardahanlıyım. İlk defa izledim sizi, çok beğendim, başarılar diliyorum. Eyvallah, Ardahan'a selam. İstanbul'dan Türkan Turan Kılıç, Turan Kılıç. Sıradaki şarkı kızım Şeyma ve yeğenim Elif'e gelsin. Ayrıca yaz tatilinde Erzurum'a geldiğimiz zaman sizin kafeye gelmeyi düşünürüz inşallah. Zaten ben dört gözle yazı beklerim. <laughs> Dört gözden <laughs> yazı beklerim. Ee, inşallah beklerim, başımızın üstünde yeriniz var. Darıca Kocaeli'nden Muhammed Koçyiğit, insan ömrünün sekiz ayını tuvalette geçirirmiş. Bence bu biraz daha yıla uzatalım, değil mi? Çünkü gittiğin tuvalette eğer tuvalet rahatsa, yani rahatlıktan kastım böyle mesela tuvalet soğuk değilse, ondan sonra böyle bir rahatsa ve tuvalette ee, şarj yeri, telefon şarjı varsa, ondan sonra kablosuz internet varsa, kuf kuf varsa, vallahi yani bir saatte olur, yarım saatte, yani insan ömrünün on yılı da geçebilir.
Selamünaleyküm. Darıca Kocaeli'nden Selahattin, sıradaki şarkı tüm Tortumlulara ve tüm dadaşlara gelsin. Eyvallah. Enver Kıllıboz Antalya'dan. Dadaşlar diyarına çok selamlar. Takip ediyoruz demiş. Memleket hasretini sizden giderek ne mutlu bize. Sıradaki şarkıyı oğlum Alparslan Kılboz'a, Kılıboz'a. Aslında bu bence de kılım bozdu ama belki kılı bozdur. Neyi kaldırmışlardır. Ee, gelinim Kevser'e, oğlum Nihat Kılıboz'a, torun, adam yani üçünde de Kılıboz yazmış. Demek ki sıkıntı bizde kardeş. Torunlarım kızım Bilge ve torunum Didem'e armağan edirem demiş. Şöyle selam olsun Antalya'ya, ne kadar sıcak yerdesiz. Devlet Saydam, sıradaki şarkı Sancak Saydam'a gelsin. Bu konuyla ilgili de çok mesaj var. Hepsine de buradan selamlarımı göndermiş olayım. Alay Saydam'a da yine aynı şekilde. Ee, Eze Kurban Ilıca'daki Asya bacıma, Kumasi Asuman Hanım'a. Ana. Kumasi de var. He canıma. Canıma vallahi yani ben nasıl efkarlandım birden. Canım çıka vallahi, dur bir tane efkarlanacağım biraz, bir tane de bak gözyaşlarım da yavaş yavaş gelmeye başladı, ağlamam lazım. Canıma kız. Ilıca'daki Asya. O kuman, kuman kumalar. Kuman kum dolduralar. Kumaya ne denir ki? Ama kuması mı Esat'tan? Kumasıdır. Kızılıca'dan e, Asya ağla.
Hastasıyız dede.
Namlu döndü bağrıma, elim düştü yanıma. Dur vurma diyemedim, düştüm ölüm ağına. Namlu döndü bağrıma, elim düştü yanıma. Dur vurma diyemedim, düştüm ölüm ağına. Ah anama anama, dayanamam anama. Acısı kesilirdi, eli değse yarama.
Kesil.
Ah anama anama, dayanamam anama.
Can can.
Acısı kesilirdi, eli de.
Eli değse yarama. Vallahi ağladız, yeter. Yeter.
Yatırdım yatırdım dam üstüne, yatırdım yatırdım dam üstüne, İrkildim düştüm can sesine, irkildim düştüm can sesine.
Havar havar Can Mehmettin, Ceylan Mehmettin.
Havar havar gözleri, havar havar can Hatice, gözleri ceylan Hatice, ben sana kurban Hatice, muha muha can Hatice, muha muha can Hatice.
Vay ana. Nazım Hamime kardeşlerime, aileme gelsin Şükrü Paşa'dan Yaziram demiş. İyi yayınlar sevgili Şafak Saydan da e, selam göndermiş. Sancak Saydam'a, Melikşah A Yüreğe ve Fettu Baba'ya da demişler. Gamze Kılıç Antalya'dan Erzurum'daki aileme ve kayınvalideme, kayınvalideme ailesine bir Erzurum şarkısı istiyoruz. Bizi tanıyan herkese selam. Biz seni hiç kaçırmıyoruz. Zaten kaçırmayın. Bilal hastanede yatmakta olan babam Burhan Esenboğa'ya moral olması için Sarı Kız'ı çalar mısın? Son şarkım zaten Sarı Kız. Mesajlarınızı otuz dokuz altmış dokuza göndermeye devam ediyorsunuz. Twitter'a gelenlere bakalım neler var. Ömer Turan Aşkale Çiftlik Köyü'nden selam olsun demiş. Türkiye'ye narkoz veren program. Sizin canlı yayın bittikten sonra tekrarını izlerim. Anam diyor ki Avu Bilal'i izlediğin kadar ders çalışaydın profesör olmuştun. Haklı. Kadir. Serkan Aydın demiş Bilo Baba eyvallah, fotoğraf göndermiş, selam olsun sevgili kardeşime. Ayrıca Erzurum Milletvekilimiz sevgili İbrahim Aydemir'e de buradan selamlarımı sevgilerimi göndermiş olayım. Onun nezdinde de yine ee, sevgili Mustafa Ilıcalı'ya ve Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcımız sevgili Selami Keskin'e de buradan selamlarımı sevgilerimi göndermiş olayım ve tüm Almanya'daki kuzenlerine de yine selamlar. Bilo kardeş demiş nerede kaldın, kendini çok özlettin, sen bizim tek neşe kaynağımızsın, Allah sana hayırlı uzun ömür versin. Tüm Kardelen çalışanlarına da ve Erzurum'a selamlar. Meryem Başkut göndermiş. Bilal'cim bugün çok kibarsın maşallah. Gerçekten de kafende gliko var mı? Varsa yazın gelip yiyeceğiz demiş. Mühöddin'e de selam. Sevgili Esra. Rize'den İbrahim Yılmaz, sizi çok seviyoruz. Tüm Erzurum'a, aileme ve Musa Danışman köyüne selamlar demiş. Ablam hasta yatıyor. Sıradaki şarkı ablam Nur'a gelsin. İyi yayınlar sevgili Maraş'tan izleyicilerimiz sevgili Asena ve ablasına da geçmiş olsun diye dileklerinde bulunmuş olalım.
İyi yayınlar, iyi akşamlar demiş İzmir'den Esin, seni ailecek izliyoruz ve çok seviyoruz. Aşkale'deki akrabalarıma selamlar. Sıradaki şarkı bizim için çalar mısın? Gönlümün başkenti ee, İbo abiye, Muhittin abiye ve sene selamlar. Seni seviyoruz demiş Esin göndermiş, İzmir'e selam. Merhaba ben Özge demiş. yedi aylık kızım Öykü Hiram ile sizi izliyoruz. Sıradaki şarkı Ilıca'daki canım aileme ve canım kocacığım Ömür Selim'e gelsin. İyi yayınlar, kocamı çok sevirem demiş. Ese bize nan. Biz de mi sevak herifin? Tamam ee, biz de sevirik. Ee, şöyle gelen mesajlar. Ta demiş, okuldan geldim anam seni izlir, bana yemek koymamış. Ya bu uşaklarınıza yemeklerini koyun. Ondan sonra bak gelirler bu, bu bana yani isyanda bulunurlar. Yapın uşaklarınızın yemeğini gene izleyin. Haklı. Anama da bana yemek koysun demiş. Özbekli ailesine selam söyle, hayırlı yayınlar. Esselamu aleyküm demiş. Aleyküm selam. Çerkezköy'den Furkan programını büyük bir keyifle izliyorum. Ayrıca sevgilime de ilettim programını, izlettim. O da bir büyük bir keyifle izliyor. yüz elli dördüncü günümüze özel bir şarkı çalar mısın? Tüm Erzurum'a selamlar. Adamlar bir ömrü devirmişler. yüz elli dört. Bir ömür gitmiş. Nasıl birbirinize tahammül ettiniz? Geçen bir tane arkadaşım dedim yani ne kadardır ilişkin, ne kadardır? Dedi baba sekiz yıldır çıkırık. Dedim yani iyi ki kafası arşa değmemiş. sekiz yıl. Sarı kızı çalar mısın? Sana gelsin demişler. Eyvallah. Merhaba Bilal, ben Tortum'dan Burak Bozkurt, ailemle seni izliyoruz. Babam Hayati Bozkurt için Kara Kızı çalarsan memnun oluruz. Bak bak bak, sonradan açtıkları ne kadar belli. Değil mi? Kara Kızı programın başında Rıdvan Adede'den çalmıştım zaten. Ya işte kınıyorum sizi. Sıradaki şarkı tüm Aktürk ailesine gelsin. Teşekkürler demiş. Eyvallah. Bilal Bey Darıca'dan Halime anamın geline çalar mısın? Karakaya ve Çakar ailesine gelsin. Ee, Mehmet Albayrak'a da sonsuz selamlar demiş. Merhaba Bilal, ben İrem. Yenişehir'den seni severek izliyoruz. Nenem seni çok sever. Neneme ve tüm Aydın ailesine selam söylersen sevinirim. İyi yayınlar. Erzurum'dan Taha Polat, Rahmi Polat ve anneannem ee, Çanakkale Gökçeada'ya geldiler. Hep beraber seni izliyoruz demişler. Aynen sevgili Rahmi abiye de selamlarımı, sevgilerimi göndermiş olayım. Sevgili Taha'ya da yine selamlar. Çayırova'dan Akif Almacı, bomba gibi sen demiş. Canın yiyeyim.
Ee, falan filan da Muhittin abiye de selam söyle demiş. Eyvallah. Tuğba Antalya'dan seni seviyoruz demiş. Erzurum Ilıca'da Ezemgil'e selam söylerim. Ezengil'in de sene selamı var. Aklı kalkmış. Dilen ano kız nerede? Tuğba, Tuğba. Mahalle başından demiş. Senden Ankara havası istirem. Çalarsan sevinirim. İyi yayınlar demiş. Vallahi programı bitiririm ama yarın hem Ankara havası hem de aslında ben bugün güzel bir Karadeniz mix de yapacaktım ama vaktimiz yetmedi ama minik bir Ankara yollayalım şöyle. Mahalle başına giden tek program Bilal Tavlak'la Bilal Tavlak'la falan filan. Falan filan. Bebek oğlan değil kızdır kardeş, oradan bir sarı kız çal da oynayak demiş. Vay vay Ahmet. Koynumda besledim tam on üç sene, tam on üç sene, cıngıraklı yılan yılan.
Çıktı sevdiğim, ne yılana benzer vay vay, ne de çiyana. Ah
İstanbul'dan selamlar demiş, Coşkun göndermiş demiş, bir o uzmanların tak demiş neydirler? Onlar demiş gavur hiç namaz kılmamışlar. Aynen öyle. Benim de işte geleceğim nokta oydu. Uzmanlar her şeyi araştırmış. Bir dememiş ki insan ömrü boyunca beş vakit namaz kılsa kaç vakit eder? İşte bunu da bizim Diyanet İşleri'nin araştırması lazım. Allah Allah! O nasıl tavlısan demiş abi demiş, av gö göbeğin erit. Valla oynayanda bir sağa bir sola sallanır. Desen seninki sallanır, benimki sallanır. Göbek benim değil mi kardeş? Kavuşturan köyü seni ele izlerler. Şekerli köyünden Berat. Ee, Şekerli köyünden Berat'ın mesajı nereye gitti bilmiyorum valla. Sen o boydan yukarı çıkamayasan, milletin mesajını okusan, bize gelince okumuyorsan, her yerden yazdık okumadın, Sümeyye göndermiş. Hiç utandın mı? Hiç utandın mı? He? Bak okudum. Sıfatsız.
Gece yarısı yanında halt etmiş.
Burak Bozkurt'a. Hayati Bozkurt okumuş valla, okuldan gelmiş. Ee, ben mi oku sen, kendin oku sen. Bursa'dan selam olsun. Narmanlı Selim'den tez gel, yaralıyam tez gel, efkarlıyam tez Ben ölürem tez gel. Bak gözümden nasıl yaş geldi. Tez gel yaralıyam tez gel, efkarlıyam tez, ben ölürem tez. Lan nasıl yaş geldi gözlerimden, bak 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 damlayacak.
Karısı.
Ben böyle uzun hava tarzı okudum mu ağlarım.
Çıktı sevdim, çıktı sevdim.
Can can.
İştir.
Şişko kalamla izir İstanbul. Selam olsun. Recep Tayyip Örmekaya, Erzurum'da öğrenciyim. Sıradaki şarkı tüm Amasya'ya gelsin. Can Can. İstanbul'dan Şehnaz yengem de bizi izler, ona da selam.
Ankara'da şeklimiz, duvarlarda resmimiz.
Ana program bitmiş mi müdürüm, şey yönetmenim? E niye demişsiniz ki an veresi, veresiye izlerler. Kapat ekranı, kapat, veresiye yok. Asla bitiririm gidirem valla.
Dudağında gider olan
Sevgili Cihan Tavlak, ona da selamlar.
her
Şimale'de Canım amcama da çok çok selam.
olan
Program bitti.
vermeyeceğim, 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 vermeyeceğim. Benim değil mi vermeyeceğim, vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Yönetmenim beni uyarın, ben izleyiciye veresiye program izlettirmem. Bunlar gırgıt, bunlar parayı mı getirirler? Program bittiği an beni hemen uyarın çünkü ben konuşurum, sabaha kadar konuşurum. Efendim falan filan ilk bölümü bugün haftanın ilk programıyla ilk bölümle sizlerle sevgili izleyenler. Bugünlük bizden bu kadar, program bitti. otuz dokuz altmış dokuza gelen son mesajlar. Havva demiş çirkin kendinden o kadar nazar olma. Ayrıca aynaya bakma, dadaşlara selam olsun. Bu arada Mühittin neydi neymi demiş. İzmit'ten Hacer arkadaşım Hayri Nüse'ye selam olsun. İstanbul'dan Nurten Balı demiş. Erzurum'daki Ayşe kızıma göç göç olduğu çalar mısın rica etsem. Abla YouTube'dan göç göç oldu yaz, çıkan sonucun ilkine tıkla dinle.
Anca araba Rus seni
Program bitti. Efendim altyazılarda sevgili Abdullah.
doldururuz, senin de attığın gazı vermeyeceğim,
Sizden gelenlerde sevgili Tolga Durum.
vermeyeceğim, vermeyeceğim,
Bu programda bu seslerin size daha net gelmesini sağlayan sevgili Ümit abi.
vermeyeceğim, vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Jimmy Jip'te Ahmet. Adamın dibi Mehmettin Ağa Bey.
Vay vay. Sevgili yönetmenimiz, yönetmenimiz Muhammed Erdi. Ve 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 yayın müdürümüz sevgili Yunus Buğtekin'e,
Mi vermeyecek?
Kardelen T V Genel Yayın Yönetmeni Soner İstanbul'ya, Kardelen T V Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Karakaya'ya sonsuz teşekkürler. Ve tabii ki sizler sevgili izleyenler, bizleri hiçbir zaman yanlış, yalnız bırakmayan siz değerli izleyicilerimize sonsuz selamlar, sevgiler, çok teşekkürler. Her ne kadar sürçülisan eyledikse affola, affetmezseniz de kendiniz bilirsiniz. Söndür ışıkları Metin abi.
Çalarız biz bu sazı, çekemeyiz fazla nazı. Çalarız biz bu sazı, çekemeyiz biz nazı.